Niloy'un Kar Topu Oynama Masalı adlı bir hikaye. Bir gün Niloy, dışarıda kar yağdığını görünce çok heyecanlandı. Uzun zamandır kar topu oynamamıştı ve bu fırsatı kaçırmak istemiyordu. Ancak o gün Niloy'un annesi ona, dışarıda oynamaması konusunda bir uyarı yaptı. Annesi, "Ey Niloy, bugün dışarıda kar topu oynamaman gerekiyor. Hava çok soğuk ve seni hasta edebilir. İçeri gelip sıcak bir şeyler içmek daha iyi olur" dedi. Niloy, annesinin endişelerini anladı, ancak o kadar çok kar gördüğü için zor durumdaydı. Bir an düşündü ve annesine, "A belki sadece biraz oynayabilirim, çok fazla değil" dedi. Annesi gülümseyerek, "Niloy, sağlığın önemli. Biraz oynarsan bile, sonra üşüyebilir ve hasta olabilirsin. İçeride sıcak bir içecek içmek ve biraz dinlenmek daha iyidir" diye yanıtladı. Niloya, annesinin sözlerini dikkate alarak dışarıda kar topu oynamamaya karar verdi. İçeri girip annesiyle birlikte sıcak çikolata içtiler. Niloya, annesinin önerilerine uyduğu için daha sonra sağlıklı ve mutlu bir şekilde kış günlerinin keyfini çıkardı.